Hemen kullandılar. Orta ceza alanına. Savunmada bir hata. Ve ağlarımıza gidiyor. Şimdi vermedi. Stark şimdi düdüğünü çalıyor. Tümer ortayı yaptı. Ceza alana doğru kaleci çıktı. Kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay aşağıda. Tuncay vurdu. Gol! Gol Tuncay'ın golü. Tuncay şanlı. Tuncay vurdu gol. Tuncay. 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 Gol Yunanistan karşısında beraberliği sağladık. Yunanistan karşısında beraberliği sağlıyoruz. Gol dakikamız olsun dedi Gol oldu. Gol oldu. Bir birlik beraberlik var. Bir birlik beraberlik var. Bir anda tribünlerden yabancı maddeler atılmaya başlandı. Tuncay şanlı. Evet tam zamanında gelen bir gol. Tam gibi. zamanında. Tuncay Şanlı beraberlik golümüzü atıyor. Müthiş bir sevinç var. İşte pozisyon. Duran top. Nikopolidis uzaklaştırmaya çalıştı. Sabri gelişine vurmak istedi. Orada Karambol Tuncay. Sıyrıldı Basinas'tan. Vuruşu yerden düzgün. Kaleci hiçbir şey yapamıyor beraberlik golü. Bravo Tuncay. Bravo. Tam zamanında attık. Tam zamanında attık. Erken gole bu dakikada karşılık verdik. Golde Tuncay şanlıdan çekmişti. Tuncay şimdi beraberlik golünü attı. Amiri takım formasıyla 13. golünü atıyor Tuncay şanlı. Aferin Tuncay. Samarasa gitmedi. Araya çok iyi girdi. Gökhan. Gökhan'ın pası Tuncay. Bıraktı Tümer'e. Şimdi Sabri. Sağda Hamit bomboş durumda. O Gökhan'ı gördü. Bir top bası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! Evet gol. Gol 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 Gökhan. Gökhan harika vurdu. Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol 2-1 öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk. Gol Gökhan Ünal. Topuk bası. Hakan Gökhan vurdu gol. 2-1 öndeyiz. Mükemmel bir gol. Mükemmel. 2-1 öndeyiz. 2-1 öndeyiz. Gol Gökhan. Gökhan milli takımımız ikinci araya iyi başladı. Pas yaptırmadık pozisyon vermedik ve sonunda aradığımız golü bulduk. Önce Tuncay'la, sonrasında Hakan Şükür'le ve şimdi de Gökhan'la istediğimiz golü bulduk. İşte bakın. Görüyorsunuz Gökhan. Burada Hakan bıraktı. Gökhan topu kontrol etti. Vurdu mükemmel bir plase. Kaleci hiçbir şey yapamıyordu, okunamıyor Nekopolidis. 2-1 öndeyiz Atina'da Yunanistan karşısında. Çok çok ani vurdu. Yani kaleciler için önünde de sekti top fakat sakatlandı Gökhan. Gökhan şu anda yerde. Farklı açılardan gol ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Çok güzel bir gol attık. 2-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Avrupa Torresidil. Basinas pres kazandırdı topu bize. Tümer Metin. Tümer gidiyor. Hakan destek verdi. Tümer Tümerden bir çalımda, şut şansı buldu. Tümer vurdu gol. Kahre bir gol. Gol. Gol üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar, mükemmelsiniz daha ne denir ki size? Müthişsiniz, muhteşemsiniz. ...siz harikasınız... ...gol üçüncü gol, üçüncü gol Tümer Metin... Nefis bir ...mükemmel gol. bir gol attı... Atina'da üçüncü gol attı... ...üçüncü gol bizden... ...üçüncü gol milli takımımızdan... ...ay yıldızdan... ...kalkın ayağa... ...bu golün sevincini yaşayın... ...üçüncü gol... ...iki farklı üstünü ele geçirdik Yunanistan karşısında... ...mükemmel, mükemmel, mükemmel... ...artık bir şey söyleyemiyorum... ...Yunanistan karşısında... ...işte Tümer... ...burada öyle güzel vuruyor ki... ...Kaleci hiçbir şey yapamadı... ...üçüncü gol attı Tümer metinde Yunanistan karşısında Avrupa Şampiyonası yolunda harika bir avantaj elde ettik. Evet değerli izleyiciler. Atina'da mini takımımızın mükemmel futbolu var. Bu coşku artık bu maçın son düdüğünden itibaren bütün Türkiye'de Tuncay Gökdeniz Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım da. Gökdeniz vur gol olsun gol. Oyuna girdi gol attı. Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız 4-1 önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz Maradona. Harika bir gol attı Gökdeniz Karadeniz. Dördüncü gol. İşte pozisyon. Aldı topu burada. Bir çalım sıyrıldı. Bir çalım daha bacak arası. Sonra mükemmel bir vuruş daha. Ve dördüncü gol atıyor Gökdeniz. Bravo Gökdeniz. Bravo milli takım oyuncuları. 4-1 öndeyiz. Yunanistan şaşkın, Yunanistan şokta. Kendi sahasında darmadağın ettik Yunanlıları. Harika bir sonuç bu. Mükemmel bir sonuç bu. ATV ekranlarında bu coşkuyu yaşayın. Milli takımın coşkusu 3'te 3 üç yapmıştık. İşte bu da dördüncüsü olacak. 37 dakika geride kaldı ikinci yarıda. 4-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Kolay değil bu takıma 4 gol atmak. Herkes pozisyon bile bulamazken milli takımımız 4 gol birden attı. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bütün takımlara kök söktürdü. Zek vermedi futboluyla ama duran toplardaki başarısıyla beraber maçları kazanmayı bildi Avrupa şampiyonu oldu. Bütün takımlar Yunanistan karşısında pozisyon bulamazken biz dördünü birden attık. Hem de Atina'da hem de Yunan taraftarının önünde hem de bu...